Abbiamo visto anche all'andata, ma noi vogliamo, vogliamo chiudere, l'intenzione è quella di chiudere la, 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 la qualificazione domani, quindi siamo concentrati esclusivamente su quello.
Kazanırsak A ligine çıkacağız. Sizin için e, milli takımla beraber yaşayacağınız en güzel duygular bu anlar mı olacak diye sordu. Hocamız da e, yarın önemli bir maç olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii ki de ilk hedefimiz A ligine e, çıkabilmek. E, zorlu bir maç olacağını da biliyoruz. Ama tabii ki de biz kendi futbolumuza konsantre olarak da istediğimiz futbolu ortaya koyarak da sonucu istediğimiz gibi e, alacağız. E, o yüzden e, her türlü e, elimizden ne geliyorsa hepsini yapacağız bu üst tura çıkabilmek için. Şöyle söylemek lazım. Yarınki maçla alakalı tabii ki de hedefimiz A ligine çıkmaktı bizim bu yolculuğa başladığımızda. Yarın da seyircimizin karşısında birinci olarak çıkabilirsek gruptan tabii ki de e, daha mutlu olacağız. Ama eğer ki kazanarak yarın ya da sadece bir berabere kalarak son maça da bırakırsak e, biz tabii ki de hedefimiz doğrultusunda devam et, devam edeceğiz yolumuza. Tabii ki de spekülasyonlar var hepimizin bildiği gibi ama bunları duymak tabii ki de sadece bana zevk veriyor. Çünkü bu şu demek oluyor: futbolcularımız büyük iş başarıyor ki e, hoca bile artık spekülasyonlara dahil ediliyor. E, hatırlarsanız bir ay önce Premier Lig'den bahsediliyordu. Bu ayda farklı bir ligden bahsedildi. Ama şunu da söylememiz lazım, altını çizmemiz lazım. Biz bir aileyiz ve e, herkes milli takımı, milli takım zamanını bütün futbolcularımız dahil dört gözle bekliyor. Yani birlikte vakit, vakit geçirebilmek, antrenman yapabilmek, gelişebilmek, bütün bunları yapabilmek için herkes canla başla bu zamanları bekliyor. E, bu, bu anları yaşamak da gerçekten çok keyifli onlarla birlikte. Ve şunun da altını çizmek lazım. Öyle bir şey olduğunda zaten ilk görüşeceğim insanlar tabii ki de başkanımız ve e, futboldan sorumlumuz olur bu tarz konularda. O yüzden çok fazla kendimi yormam hiçbir şekilde. Tabii ki de çok özel ve güzel sonuçlar alıyoruz biliyorsunuz geldiğim günden itibaren. Ama bunu futbolcularımız olmasaydı hiçbir şekilde yapamazdık. Yani futbolcularımız bu kadar istekli ve arzulu olmasaydı hiçbir şekilde bunları başaramazdık. Ee, en büyük gururum da belki de son İzlanda maçındaki ortamımız. O, biliyorsunuz İzlanda maçında belki de kazanmamak için çok fazlasıyla bahanemiz vardı. Onları da e, sayarak sizi yormayacağım. E, siz de seyrettiniz, gördünüz. Ama ona rağmen e, elimizden gelen her şeyi yaparak o maçı kazandık. O yüzden benim için gerçekten çok büyük gurur verici bir durum olmuştu o maç. Biliyorsunuz ki bizim kimliğimiz var. E, takım olarak bir kimliğimiz var. Beraber atak yaparız, beraber defans yaparız. E, her koşulda beraberiz, sahanın içerisinde, dışında. O yüzden e, gelişebilecek bir milli takımımız var. Biliyorsunuz ki futbolda hiçbir zaman düz bir şekilde gidemezsiniz. Her zaman hem yükselirsiniz hem de e, aşağı çekebilirler. Ama bizim hedefimiz her seferinde gelişerek, her seferinde daha iyisini ortaya koyarak en iyisini yapmak.
Sakatlıklar tabii ki de hepimizi üzdü. Yani biliyorsunuz ki Çağlar da son anda sakatlandı. İrfan da yetişemedi hiçbir şekilde. Ee, bu süreçte de Ahmet, e, Ahmet Kutucu'yu da hiçbir şekilde e, yetiştiremedik e, sakatlığından dolayı. Tabii ki de bunlar üzücü her seferinde. E, bizden birilerinin e, ayrılması her zaman üzer bizi. E, Deniz'in, özellikle Deniz Daniel'ın da hani sakatlığı bizi çok üzdü çünkü ilk defa bizimle e, katıldı milli takıma ve gerçekten potansiyelli bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim. İleride e, çok iyi işlere de imza atacağını düşünüyorum ve bize çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii ki de e, şans e, bulacaktır. E, Eren Dinkçi ile alakalı da e, ufak tefek e, problemlerimiz var, yetiştiremedik. Tabii ki de bunlar hep üzüyor bizi ama planlarda herhangi bir değişikliğimiz olmuyor tabii ki de.
It's no easy translate for him.
Şimdi şöyle, yani bunu konuşmak aslında paraşüt gibi olur tabiri caizse. Ee, biz adım adım ilerlemeyi seven e, bir zihniyete sahibiz. E, adım adım ilerleyerek de tabii ki de ilk hedefimiz A ligine çıkmak. A ligine çıktığımız takdirde en iyi e, milli takımlara karşı mücadele etme şansı buluyoruz ki bu kim istemez böyle bir, bir şansı. E, ondan sonrasında zaten biliyorsunuz biz birinci olduğumuz takdirde kura çekimi olacak. Kura çekiminde de e, hangi grupta olacağımız belli değil. E, ama tabii ki de Uluslar Ligi'nin bir fırsat olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü ilk hedefimiz tabii ki de ön eleme maçlarında, Dünya Kupası'nda birinci olabilmek. Olamadığınız takdirde A Ligi, Uluslar Ligi'nin size sunduğu bir playoff hakkı oluyor. O da tabii ki de diğer ilk sıralarda olan sekiz takımla eşleşme durumlarından kaynaklanıyor. Çok ince hesaplar var. O yüzden çok uzak bir hedeften bahsediyoruz. Önce adım adım ilerleyerek ilk hedefimizi almamız gerekiyor.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkür.
Ho cambiato la frequenza.